Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Sizlere bugün muhteşem bir dua öğreteceğim inşallah. Cuma gecesi kıymetli dostlarım okuyabileceğimiz çok özel bir dua var. Bu akşam Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde işaret ettiği 5 gece vardır ki o gecelerde yapılan dualar geri çevrilmez buyurmuştu. İşte onlardan bir tanesi de bu gece, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece. Kardeşler bu akşamdan başlayarak yarın ikindi namazına kadar okuyabiliriz. Eğer kendinizi çaresiz hissediyorsanız, zor bir süreçten geçiyorsanız, imtihanlar boyumu aşıyor sanki Hüseyin Hocam, çok çaresizim, ne yapacağımı, ne edeceğimi bilemiyorum diyorsanız değerli dostlar okuyabileceğimiz çok kıymetli bir dua var. İşte onu öğreneceğiz bugün. Duadan sonra da Allah nasip ederse bir kıymetli sürprizi de sizlerle paylaşacağım. Dakikalar sonra hepsini bunların söylemiş olacağım. Öncelikle sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazmayı unutmayın. Toplu dualarımızın inşallah güzelliğinden, bereketinden siz de nasibinizi alın. Bu akşam hatim duamız var. Yorumlarda ismini gördüğüm kardeşlerimize de hafız yavrularımızdan, talebelerimizden dua istiyorum. İnşallah siz de dualarda yerinizi alın değerli kardeşlerim, güzel canlarım. Evet, imtihandır, bazen çaresiz hissederiz kendimizi. Ne yapacağımızı bilemeyiz. Nasıl bir adım atacağımızı, nasıl bir karar vermemiz gerektiğini bilemeyiz. İşte bu tarz sıkıntılar başımızdan geçiyorsa niyetimizi alalım. Yani o çektiğimiz sıkıntı, canımızı sıkan dert neyse hocam, sadece hocam 128 defa okunacak adetli bir tesbihtir bu. Bir zikirmatik veya bir tesbih elimize alıp okuduğumuz boncukları, adetleri arkadaşlar iyi saymamız lazım. Yani 127 olsa olur mu? Olmaz. Hocam fazla çeksek, adetsiz okusak olur mu? Olmaz. Bu adetli bir okuma. Tamam mı? Duamız şöyle kıymetli dostlarım. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallahu rabbul arşil azim. La ilahe illallah rabbus semavat ve rabbul arz rabbul arşil kerim. Amin. Yavaş yavaş okuyayım. Benle beraber siz de eşlik edin bu duayı, olur mu? La ilahe illallahul azim el halim. La ilahe illallah rabbul arşil azim. La ilahe illallah rabbus semavati ve rabbul arz.
Rabbul arşil kerim. Allah'ım beni bütün sıkıntılarımdan kurtar ya Rabbi. Allah'ım bütün sorunlarımdan beni kurtar ya Rabbi. Bütün dertlerimden beni kurtar ya Rabbi. Büyük esmaların hürmetine dualarımı kabul et ya Rabbi. Peygamberimizden hatıra şu duanın hürmetine Allah'ım benim de dileklerimi, hacetlerimi kabul eyleyip dertlerimden, sıkıntılarımdan beni halas eyle ya Rabbi. Şüphesiz ki sen her şeye gücü yetensin Allah'ım. Amin. Deyip böyle içinizden geldiği gibi arkadaşlar duanızı yapabilirsiniz. Cuma gecesi 128 defa okuyoruz. Okumasını, istifade etmesini istediğiniz kardeşlerinize, sevdiklerinize bu videonun linkini paylaş bölümüne tıklayıp linkini gönderebilirsiniz. WhatsApp durumlarınızda paylaşabilirsiniz. İnşallah bu sohbetlerin, bu güzelliklerin, bu duaların çok insanlara ulaşması için sizler de vesile olabilirsiniz kıymetli kardeşlerim. Bu bir. İkincisi, hocam bütün dertlerden, sıkıntılardan, kötülüklerden hem maddi hem manevi, hem dünyevi hem uhrevi dertlerden ve sıkıntılardan kurtulmak istiyorsak, arınmak istiyorsak, bakın Hüseyin Duru kardeşiniz olarak evvela şahsımın üzerimde taşıdığım, boynumdan hiç çıkarmadığım, 10 yıldır çok büyük faydalarını gördüğüm bu dua kolyemizden hocam size de göndermek isterim. Kırmızı akik taşına yazdırdık bu duayı. Anlatacağım, hepsini söyleyeceğim. <clears throat> Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın da okuduğu bir duadır. Bu duaları Allahu Teala İdris peygamberimize indirmiş. 40 tane duadır. İki tanesi özellikle üzerinde taşındığında çok büyük faydaları var. Bir tanesi hocam maddi sıkıntılar. Hani canımızı sıkan derdimiz, eğer çaresizliğimiz maddi sıkıntılardan, para işlerinden, ekonomik sıkıntılardan efendim kaynaklıysa eğer arkadaşlar, işte onun duası var. Diyor ki öyle bir zenginlik durumuna gelirsin ki bırak borç, harç, dert, sıkıntı durumlarını, artık etrafındaki insanlara borç verecek kadar maddi seviyeniz, gelir düzeyiniz yükselir Allah'ın izniyle. Bütün kapılar Rabbimiz Teala'nın. Şu mübarek cuma gecesi hocam, Allah Teala öyle bir kapı açar. Allah Teala öyle bir kapı açar. Öyle rızıklar ihsan eder ki yani şaşar kalırsınız. Öyle söyleyeyim. Diğer duada kolyenin bakın hem önünde hem arkasında dua var. Gümüş çerçeveli bir akik kolyesi bu. <clears throat> Diğer dua da arkadaşlar, hocam bana çok nazar değiyor. Ben çok göze geliyorum. Etrafımda büyüyle, sihirle uğraşan şeytanlaşmış insanlar var. Bana, çoluk çocuğuma, aileme zarar vermelerinden, bir kötülük yapmalarından korkuyorum, tedirginim. Hüseyin hocam ne yapmalıyım diyorsanız arkadaşlar işte size üzerinize taşıyacağınız bir dua. Bütün yıldız düşüklüğünden, kötü enerjilerden, kötü huydan, kötü alışkanlıklardan vesaire Allah'ın izniyle arınırsınız, korunursunuz değerli kardeşim. Bize de dua edersiniz.
Bu dua kolyesini erkek, kadın, herkes üzerinde taşıyabilir. Akik taşı zaten diyor negatif enerjileri vücuttan adeta uzaklaştırıyor hocam. Zihinsel bir netlik sağlıyor. Akik taşı ile alakalı sevgili Peygamberimizin de sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifleri var. Hazreti Ali Efendimiz'e tavsiye ediyor. Diyor ki bu akik taşını sen de üzerinde bulundur diye söylüyor arkadaşlar. Bu kolyeyi ben de istiyorum diyenler ekranda WhatsApp numaramı görüyorsunuz değerli kardeşler, sevgili dostlar. Bu inşallah ben de istiyorum diyenler WhatsApp'tan yazsın. Kolyenin yanında da kardeşlerimize Allah nasip ederse bir güzel dua kitabı göndereceğim. O Rabbimiz Teala'nın İdris Peygamberimize indirdiği 40 dua var demiştim sevgili kardeşlerim. Bu 40 duanın tamamı kitabın içerisinde sizler için. Hayatın boyunca ailevi sıkıntılar, maddi durumlar, çocuklarınla ilgili problemler, korunma duaları, şifa duaları, ne bileyim neye ihtiyacın varsa, ev sahibi olmak istiyorsun, onun için bir dua okuyayım diyorsun. Hastalıktan şifa duası arıyorsun. Korunma duası arıyorsun. Hacet duası arıyorsun. Kısmet duası arıyorsun. Hepsi burada. Kitap size kolyenin yanında hediye gelecek. Bedava. Bir de kardeşlerim 3 tane dua fişi göndereceğim. Bir tanesi Hilye-i Şerif. Özellikle karı koca arasında çocuklarla, ailevi, akrabalarla, komşularla falan böyle kötü geçim, soğukluk, kavga, gürültü, hırgür varsa biter. Hem de bereket olur inşallah. Hilye-i Şerif peygamberimizin dış görünüşünü anlatıyor. Şemailini anlatıyor. Çok büyük bereketi var. Sonra Esma-i Erbaini İdrisiye. Esma-i Erbain de bu kitaptaki 40 duanın <clears throat> bir arada bulunan halidir. Evinize asarsanız evinize bereket yağar. İş yerinize asarsanız iş yerinize bereket yağar. Maddi manevi sıkıntılar biter. Allah Teala kötülüklerden korur. İmam Gazali Hazretlerinden bize ulaşan Hizbul Masun duası. Kur'an ayetlerinden yazılmış bir terkiptir. Hocalarımız bunlara büyük korunma kalkanı demiştir. Bu duaların bulunduğu yere şeytan yaklaşamaz. Sihir büyü yapılsa bile tutmaz. Varsa böyle bir kötülük Allah'ın izniyle iptal olur, etkisiz hale gelir. Bu dua afişleri de size hediye olarak geliyor bedava. İnşallah evinize, iş yerinize asarsınız kardeşlerim. WhatsApp'tan bana ulaşın mutlaka, bilgi verelim, tamam mı? Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.